Bizi bilmesi onun ezeli ve ebedidir yani. Biz sonradan bilmiş değil bizi. Onun bilgisindeydik. Bizi kudret alemine getirmiş yani. O bakımdan mesela insanı ahsen-i takvim yarattım diyor. Esfel-i safiline indirdim diyor yani. Geri nereye çıkacağız biz? Ahsen-i takvime çıkmamız gerekiyor. Ahsen-i takvime çıkmazsak, olduğumuz yerde kalırsak nerede kalmış oluruz? Cehennemde kalmış oluruz. Terakki etmezsek ne yapmış oluruz? Yerimizde sayarsak cehennemde kalmış oluruz. Evet, kusurlarımız olabilir. Her gün 70 defada tövbemizi bozsak, geri tövbe edip istikametimizi düzeltmemiz şart yani. Her gün 70 defada tövbe etsek, gene bu kabuldür yani. Şimdi burada normal inanan insanların ruhu mümin olarak birinci kat göğe kadar çıkıyorlar. Abidlerin ruhu ikinci kat göğe kadar. Abid demek çok ibadet eden demek. Normal insan demek La ilahe illallah Muhammedun Resulullah der. Elinden geldiği kadar ibadet yapmak ister. Tabii bu insan dünyaya çok bağlıysa da bile işte gene ancak birinci kata şey yapabiliyorlar. Abidler biraz daha ibadetine dikkatli, daha kontrollü. Onların ruhu ikinci kat göğe kadar yükseliyor. Zahitler, çok zikir edenler, Allah Teala Hazretlerini çok ananlar. Çünkü bir şey yanarsa kül olur, bir daha külü yakamazsın yani. Onlar aşk ateşiyle yandıkları için, zahid olanlar zikir ateşiyle yandıkları için onları da Allah'ın izniyle cehennem yakamaz. Evet. Çok zikir etmek lazım. Zikri çok yapmak. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor ki, bir adamın Kur'an'ı çok olsa, orucu çok olsa, namazı çok olsa, zikri az olsa, bu adam cehennemlik diyor. Abi Kur'an'ım çok diye adam övünür. Olmaz yani. Bu olmaz. Çünkü bizi en çok kurtaracak olan zikrullah'tır yani.
Ondan sonra
Arifler.
arifler geliyor. Ariflerin de ruhu üçüncü kat göğe kadar yükseliyor. Arifler çünkü tefekkür ehli. Mesela bir damla su gördüğü zaman bazı insan bir şey gördüğünü zanneder. Halbuki arif olan adam onda 100 milyar tane milyar atomu da beraber görüyor. İçinde. Bir damla su da, şu gördüğün bir damla da şöyle isterseniz bir yakından yapak yani. Şöyle şu bir damlanın içinde 100 milyar tane milyar parça var. 100 milyar tane milyar. Ondan sonra 5. kat göğe kadar velilerin ruhu yükselir. Veliler son noktasından sonra nebilik başlar. Peygamberliğin 4 derecesi var farklı. Şimdi peygamber deyince hepsini aynı zanneder yani adam. Halbuki peygamberlik 4 derece farklıdır birbirinden. Mesela nebiler kendisine kitap verilmeyen peygamberler. Bu kendine kitap verilen Resullerin kitabından hareket eder. Ona uyarlar. <coughs> Ondan sonra ulul azim peygamberler gelir. O da kendisine şeriat değişikliği verilen peygamberler. Mesela bir zamanlar Musa peygamberimiz gelene kadar insan kardeşinin kızıyla falan evlenebilirdi yani. Bir zamanlar Adem babamızın döneminde kendi kız kardeşiyle evlenebilirdi yani. Ondan sonra bizim peygamberimiz son peygamber Muhammed Emin sallallahu aleyhi ve sellem hazretleri Habibullah'tır yani. Bir de
4 derece oluyor.
4 sayfa oluyor yani.
Nebiler, Resuller, Ulul
Evet. Allahümme salli aleyhi.
Yani bu yolda Evliyaullah buyurmuşlar ki, Evliya kimdir diye sorulmuş bu Efendimiz'e. Çünkü Evliyaullah için Allah-u Teala Hazretleri onlar için bir korku olmadığını söylüyor. Bu ayet-i kerime nazil olunca Efendimiz'e sormuşlar. Demişler, Ya Resulallah, bunlar kimlerdir yani? Efendimiz buyurmuş ki, Edamu zikrullah. Onlar devamlı Allah Teala'yı zikrederler. Kalmasın senden eser, kemal budur ancak. İnsanlığın kemali senden eser kalmayana kadar zikrine devam edecek. İman nuru öyle işleyecek ki bütün zerrelerine kadar işleyecek. Yani dilinde kalmayacak yani. Nasıl gıdayı alıyorsun da 5 yerde hazım oluyor. Saydın mı?
Evet efendim. Bir ağızdan mideye gidiyor.
Evet.
Orada bir hazım oluyor. Oradan karaciğere gidiyor.
Evet.
Orada da bir hazım olduktan sonra kalbe gidiyor. Buradan nebatı ruh oluşuyor. Yüreğe gidiyor. Oradan nebatı ruh oluşuyor. Oradan da dimağa gidiyor. Oradan da sultanı ruh oluşuyor.
Neyse yani şöyle. Oyunum olmadığı yerde geçiyor Abdülkerim derler. Yani şimdi bak bir defa daha izah edin yani bunu iyi öğrenin. Çünkü ilimde bir meseleyi bir milim oynatırmış, Ankara yerine Amerika çıkar yani. İlmi iyi kavramak lazım. Şimdi bir, ağızda bir hazım oluyor. Buradan mideye gidiyor. Midede ikinci hazım oluyor. İkinci hazım oluyor. Bundan madeni ruh hasıl oluyor. Maddenin de bir ruhu var yani. Cansız zannetmesin yani. Dünyayı toprak deyip geçmeyin. Bütün nebatatlar topraktan bitiyor. Yani biz de topraktan yaratılmışız yani. Üçüncü olarak karaciğere gidiyor. Karaciğerde bir hazım daha yapıyor. Bundan nebati ruh hasıl oluyor.
İşte bizde kan devrimi sağlayan bu ruhtur yani. Oradan yüreğe gidiyor. Yürekte dördüncü bir hadim yapıyor. Ondan da bizde hayvani ruh hasıl oluyor. İşte bizim öfkemiz, sinirimiz falan da buradan kaynaklanıyor. Eğer bir insan öfkesiyle şehvetine hakim olursa diyor İmam Gazali Hazretleri, o melekten üstündür. Öfkesiyle şehvetine mağlup olursa hayvandan aşağıdır. Çünkü insan çok kutsi bir varlıktır. Allah Teala Hazretleri ne yakınlık bakımından insandan yakınlık yoktur. Tersine dönerse ondan uzak bir şey de yoktur. Şimdi bir şey mesela yoğurt bozulursa ayranla edip içilebilir ama eşkimiştir. Tereyağı bozulursa zehirler insanı. İnsan hem çok kıymetli hem de çok suçlu duruma düşer yani. Buradan da hayvani ruh hasıl oluyor. Buradan dimağa gidiyor, beyne. Beyinde beşinci bir hazım oluyor. Hani beş duygumuz var ya. Beşinci hazım oluyor. Bunlarla akıl ve zeka dediğimiz şey hasıl oluyor. O kutsi ruh ayrı mesele yani. Bunlar bedene dahildir yani. Ama kutsi ruh için ayrıdır, birleşiktir, içindedir, dışındadır denilemez. O ruh,
Allahu Teala.
he?
Allahu Teala.
O Allah-u Teala'ya aittir yani.
Efendim, Kutsi ruhun tecellisi herhalde ahva mertebesini geçtikten sonra değil mi?
Ne bileyim lan? Şimdi bizim bir şey vardı. Kasım çırağımız vardı. Bazı şaka dedik. Dedi ya matematik sorusu sormayın bana dedi. Ya 3 tane 7 kaç eder dedi. Onları sormayın bana dedi. Matematiği sormayın dedi. Onun için ben şimdi oraların izahını ne tam anlayabiliriz ne de tam anlatabiliriz yani. Çünkü insan Allah'ın bir sırrıdır yani. Mesela şimdi Nasrettin Hoca'ya sormuşlar, gökteki yıldız ne kadar demişler. <laughs> Demiş ki, bizim merkebin kuyruğundaki kılın sayısınca. Hani maksat yani onu doğru cevap veremeyecek. Fakat hocayı da sıkıştırdıkları gibi.
Siz bilin diye.
Ha inanmıyorsanız sayın bakın demişler. O da sayıya gelmeyeceğine göre işin içinden çıkmış yani. Onun hesabi. Şimdi ama o işleri bize sorma yani. En derin meseleler. Çünkü onlar Peygamber Efendimiz'e bile ruhtan sorulduğunda size az bir şey bildirildi bunlar hakkında. Çünkü mahiyetini bilemeyiz yani. Çünkü insan on şeyin mahiyetini bilemiyor. Bir, aklın mahiyeti. Aklın ne olduğunu bilemiyor. Enerjinin ne olduğunu bilemiyor. Ananın evlada karşı şefkati vardır. Bağrına bastığını şefkati görüyorsun. Şefkatli olduğunu görüyorsun ama mahiyetini bilemiyorsun. Şefkat kaç gram ağırlığında nedir yani? Bunu bilemiyorsun yani. <coughs> Fikir bilemiyorsun yani. Yerin sancıyor. Bunlar görünmeyen şeyler yani. Görüyorsun ama sancıdığını görüyorsun, adamın rahatsız olduğunu biliyorsun ama kaç santimdir, kaç metredir, ne kadar, kaç gramdır onu bilemiyorsun. Onlar akılla çünkü mana bilinmez yani. İnsanla maddeden ve manadan yapılır. Maddesini düzeltmeli insan. Maddesini düzelten insanın manasını Allah'ımın düzeltir yani. Yoksa kalkıp da kalplerinde hastalık olana diyor, muhakemattan bahsetmezler, müteşabihata konuşurlar diyor yani Cenab-ı Hak. Maddeni düzeltmeden manayı arzularsan bu ne demektir? Bu şu demektir. Kablo teşkilatını çekmemişsin, evi cereyanı bağla diye biliyorsun. Adama ne derler? Hani senin ben teşkilatın var mı? Demezler mi adama? Kabloyu falan tam döşeyeceksin, ondan sonra cereyan bağlatacaksın gidersin yani. Bazısı da iki türlü ahmak var şimdi. Bazısına dünya delisi denir, bazısına da din delisi denir yani. Şimdi mesela bunun ikisi de delidir yani. Nasıldır? Mesela biri de kabloyu olan teşkilatını hep çektiği zaman iş bitti zanneder. Bu da ahmaktır yani. Kablo teşkilatını çekmeyle iş biter mi ya? Amaç ışığa kavuşmak, elektriğe bağlatmak yani. Sen elektriğe bağlatmamışsın. O zaman o da yanlış yani.
İnsan farz-ı kifaye olan dünyaya da çalışmalı, farz-ı daim olan ahirete de çalışmalı. İkisinden birini boşladığı zaman olmaz, yani uygun olmaz. Oğlum, Edison 20 bin defa deney yaparak ampulü buldu. Aslında ceryanı bulmuşlar. Ceryan nasıl yaratıldı var yani. Fakat ampulü bulduğu için elektriği buldu deniyor yani. Ampulü bulabilmek için, bir bağlantı kurabilmek için 20 bin deney yapmış. Yani yenili yenili yenmenin usulünü öğrenmiş o. Biz ne kadar yıkıldık. Bir sürü ooo neler yapıyor. Bu eski arkadaşlarımız bilir yani.
Efendim aklıma şöyle bir şey takıldı da.
Evet.
Bu topraktan gelen madeni ruh dedik ya.
Evet.
Bu madeni ruhumuz Muhammed Aleyhisselam'dan olsa gerekir diye düşünüyorum. Diğer zaten öbür sultani ruh da Allah'ımızdan gelen ruh diye düşünüyorum ben. Doğru mudur?
Şimdi oğlum, bunun hepsi Allah'ımızdan gelme yani. Fakat Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri, Allah Teala Hazretleri diyor, benim ilk defa aklımı yarattı, İlk defa ruhumu yarattı, İlk defa kalemi yarattı. Bunların hepsinden bir nokta yani. İnsanlığın asıl vatanda yaratılan başlangıcı yani. Hani nasıl bin deyince içinde yüzler onlar da mevcut olur yani. Binin içinde. Muhammed Aleyhisselam demek her şey demek yani. Cenab-ı Rabbül Alemin sanki Muhammed Aleyhisselam'ı yaratmakla alemi de beraber yaratmış yani. Hepsi birbirine bağlı yani. Zaten ayet-i kerimede de buna işaret var yani. Rahmeten lil alemin. Ve mâ erselnâke rahmeten lil alemin. Eğer seni yaratmasaydım alemleri yaratmazdım yani.
Bunların sordukları hepsi mana alemiyle ilgili soruyorlar hocam.
Ha, evet.
Kendi nurumdan yarattım diyor. Kendi ruhumdan üfledim diyor.
Evet. Evet.
İnsan benim sırrımdır diyor. Ben de onun sırrıyım diyor.
Evet.
Bunlar anlatılmayla anlaşılmaz.
Hı.
Yaşamayla, halla anlaşılacak mesela.
Doğru.
Biz önemli olan şeriatı yaşayalım da Cenab-ı Allah'ın lütfu keremiyle inşallah verir yani.
Doğru. Şimdi safra kesemizi iyi tedavi ettirmeli. Başka çaresi yok. Şeker ne kadar tatlı desek Diline dağıttın mı acı gelirse bunu tatlı olduğuna inanmazsın tabii yani. Safra kesesi tedavi olmadan şekerin tatlı olduğunu bilemezsin. Yani tıp biliminde safra kesesi hasta olan bir insana şeker acı gelir. Sen şeker ne kadar tatlı diye adamın ağzına sokmaya çalışsan seni dövmeye çalışıyor. Neresi tatlı bunun diye. Kabul edemez. Yani bunlar yaşanarak Faruk Bey'in dediği gibi işte düzeltmeli, gücümüz yettiği kadar yani. Çünkü maddesini düzeltenin manasını da düzeltir Rabbimiz. Fakat biz maddeyi düzeltmeden manaya, yani bizim yapacağımız işi yapmadan Allah'ımızın yapacağı işe karışmaya kalktığımız mı bundan bir yanlışlık meydana gelir. Herkes kendi işini bilmesi lazım.
Efendim buradaki o şeyden maksat yani materyalistler gibi biz de orada kalmamak istiyoruz yani. Onlar kaldılar, sizin üstüne gittiler.
Buna zahiri olarak kulun fiiline tesiri var yani. Kulun fiiline tesiri var yani. Bize kesbi denen şey vermiş Cenab-ı Hak yani. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti de bol yani. O bir azıcık yaptı. Bana bir adım gelene ben 10 adım gelirim diyor. Cenab-ı Rabbül Alemin Hazretleri. Merhameti bol yani. İnşallah evliyaları seven adam da küçük bir evliya sayılır demiş. Cüneyd Bağdadi Hazretleri inşallah. Ne yapar? Oğlum bizim onlar gibi nefsimizi tam terbiye edemiyoruz yani. Şimdi edeyim desek, ben de desem, siz de deseniz yalan olabilir yani. Bunlar yanlış yani. Fakat gücümüz yettiği kadar başka kapı yok diyor. Ne yapacağız? Gücümüz yettiği kadar.